Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Selamün aleyküm dostlar, o güzel gece Berat Gecesi, ne kadar önemli olduğunu keşke bilseler insanlar. Bu gecenin, 27 Mart günü idrak edilecek Berat Kandili'nde neler yapılmalı, Berat Kandili'nde nasıl ibadet edilir, Berat Kandili nasıl ihya edilir, Berat Kandili'nde yapılacak dua ve ibadetler nelerdir? Bu gibi sorulara yanıt bulacağız inşallah. Cenab-ı Hak buyuruyor, O, kullarının tevbesini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. Şura, 25, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular, Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman, gecesinde ibadete kalkın ve o gecenin gündüzünü oruç tutun, çünkü o gece güneş batınca Allahu Teala dünyaya en yakın göğe inerek, o andan, fecir oluncaya kadar, benden mağfiret dileyen yok mu, onu mağfiret edeyim, benden rızık isteyen yok mu, onu rızıklandırayım, bir bela ile müptela olan yok mu, ona kurtuluş vereyim, şöyle olan yok mu, böyle olan yok mu, buyurur. Şaban-ı Şerif'in 15. Berat Gecesi akşam namazından sonra 3 kere Yasin suresi ve her birinin sonunda Berat duası okunacaktır. 1. Yasin-i Şerif'ten sonra bu dua okunurken Allah'ın said kullarından olmak niyetiyle okunacaktır. İkinci defa okunurken hayırlı ömür uzunluğu niyetiyle okunacaktır. Üçüncü defa okunurken kaza ve belalardan emin olup hayırlı rızık için okunacaktır. Ayrıca Berat Gecesinde yatsıdan sonra ikide bir selam vermek üzere 100 rekat namaz kılınır. Her rekatta Fatiha'dan sonra 10 kere İhlas-ı Şerif okunur, 10 defa İhlas-ı Şerif okumaya kudreti olmayan 5 veya 3 kere okur, bu namaz tamam olduktan sonra okuyabildiği kadar salavat-ı şerife ve tevbe ve istiğfar edip Allah Teala Hazretlerinden dünyevi ve uhrevi hasetlerini talep ve niyaz edecektir. Yüce Mevlamız bu geceden hakkıyla istifade etmeyi cümlemize nasip etsin. Berat Gecesi şöyle dua etmeyi de unutmayalım, duamız şu şekildedir. Ey, kullarına sayısız lütuf ve ihsanlarda bulunan, onların karşılığına ihtiyacı olmayan Allah'ım, celal ve kerem sahibi Rabbim, biz aciz kullarına sonsuz nimet ve imkanlar bahşeden sensin, senden başka ilah yok, sana sığınıp yalvaranlara yardım edersin, korkanların güvenip sığınacağı yegane merci yine sensin, ya Rabbi, senin nezdindeki kitabında, levh-i mahfuzda şayet beni kötü, mahrum, ilahi rahmetten kovulmuş, fakir bir insan olarak yazmış isen fazlınla bu kötü kaderimi, asi, mahrum, ilahi huzurdan kovulmuş, darlık içinde hayat geçirmeye mahkum bir fakir insan oluşuma ait yazgımı siliver Allah'ım, beni, nezdindeki ana kitapta iyilerden, salih kullarından, rızkı bol, zengin ve hayırlı işlerde yarışan ve muvaffak olan kullarından olarak yazıver, Allah'ım, senin sözün haktır. Nebi-i Zişan'ın lisanı üzere gönderdiğin mukaddes kitabında şöyle buyurdun, Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır, bütün kitapların aslı onun yanındadır. İlahi, her hikmetli iş nezdimizde bir emir ile o zaman ayrılır. Buyurduğun mükerrem Şaban ayının 14. gecesi en büyük tecellin ile, bildiğimiz bilmediğimiz, senin bildiğin bela ve musibetleri bizlerin üzerinden kaldırmanı diliyoruz. Şüphesiz sen, sonsuz güç ve kuvvet sahibisin, lütuf ve ihsanı bol olan Rabbimizsin. Allah'ım, Seyyidimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline, ashabına, evladına, ezvak-ı tahiratına salat-ü selam eyle, dualarımızı Habibin hürmetine kabul eyle, amin. Videomuz bu kadardı. Berat kandiliniz mübarek olsun inşallah. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayalım inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.